Sen videoma hoş geldin. Arkadaşlar, Minecraft'ın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir tane konuğumuz var. Evet, gördüğünüz gibi yanımda duruyor. Bir tane de arkada var, gidiyor. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, geri geldim. GM35'in evini göstereceğim size. Çok güzel. Evet. Hemen biz de kum kazalım onun gibi.
Kum kazmak nimettir.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi hemen kumumuzu kazmaya başlayalım. Şöyle aldık, kumlarımızı kazıyoruz. Ben yanıma şey almayı unuttum ya. Kürek. Evet, GM35'in dediği gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Kumlarımızı kazıyoruz. Arkadaşlar, ya da şey takmasak mı cam ya? Meşale var ya evde. Aa, ineği keselim. Çünkü yemeğimiz hiç yok. Arkadaşlar, biz 4 bölümdür nereye gitmedik? Bir talihsizlik oldu, geri geldim. Evet, domuzu kestim. Haram haram, domuz eti haram. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle. Evimize cam koysak mı ya? Yerleri yapalım mı arkadaşlar sizce? O durum var mı ki? Var birazcık. Tamam, yerleri yapalım biz. Böyle. Gamer 35 isterse benim evime gelebilir. Şöyle koyalım. Tamam, yerleri yapalım şimdi. Arkadaşlar, videoları çekerken ben yoruluyorum. Bir tane like'ınızı alıyorum. Bu arada Gamer 35'e abone olmayı unutmayın. 1.241 takipçisi var. Ona abone olun. Şöyle yerleri yapalım. Şöyle ha dedi. Arkadaşlar, artık benim yemeğim lazım ya. Abi işte elmasım yok. Madene de inemiyorum. Madeni bozulduk. Video dışı bayağı creeper patladı yani.
Şimdi sesi kısacağım. Tamam, böyle daha güzel arkadaşlar. Arkadaşlar videoya devam edelim. Gördüğünüz gibi Gamer 35 burada altın kaskıyla. Ne bakıyorsun? Şaşı gözlü. Creeper patlattığı için böyle büyük bir ev yaptım kendime. Ve artık bitti. Ama bunun içinde de eşyalarımız var. Gördüğünüz gibi eşyalarımız giderse buradan alacağız. Çakmak yapacağız obsidyen bulunca. Evet. Burada eşyalarımız giderse buradan alacağız. Sandık boş. Kim aldı kim bilir. Gamer 35 bize yardım ediyor. Evet. Crafting yaptım mı? Evet. Fırın. Fırın lazım. Taş alacağım. Arkadaşlar akşam oluyor bu arada. Yatacağız birazdan. Ben ne yapacaktım? Ha, tamam şuradan. Geldim fırın. Ben bu kadar fırın ne yapacağım? Bir tanesini 10 tane, bir tanesine 5 tane, bir tanesine 2 tane, birisine bir tane. Burada 10 tane mi koyacağım? Ne yapacağım? Yani arkadaşlar biz yatalım artık. Çünkü akşam oldu. Hemen şöyle bloklarımızı koyayım. Yatalım. Geri geldim. Yattık kalktık. Gamer 35 gidiyor. Arkadaşlar bu benim ne yapalım başka ya? Ev yaptık. Ev zaten yapmıştık video dışında. Balkaba aldım. Allah kaç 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 kaç. Kaldım. Burada kaldım. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.